Hey, hey, hey.
Sahne 1599 Disco.
Good to see you. Come on in, let's go. Yeah! Let's go! All right, okay, all right, okay, all right, okay. Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up.
Hands in the Reeboks with the straps. Turn around and get that big booty a smash.
Barış. Oğlum nasıl koydun lan ona?
Nasıl geçirdim ama?
Oğlum Gökhan yine kaçtı.
Oğlum saat 5 oldu ya, 5.
Sen beni bırakmadın kardeşim. Teşekkür ederim. Gel. Oğlum acayip iyi. Piyasa çok iyi. Piyasa muhteşem yani. Abi baksana şuraya bak.
İlker. Kızlara bak. Kızlara bak, kızlara İlker.
Oğlum çok iyi. Barış çok iyi. Oğlum çok iyi.
Konuşsana, konuşsana.
Bir dakika dur abi, ısınalım ya.
Bakıyor, bakıyor.
Abi ısınalım. Gel yavaş, ben kaçıyorum o tarafa doğru. Sen arkamdan gel. Duruma göre hareket et. Ben bir bakayım.
Bakıyor, bakıyor. İçkimi alıp geliyorum ben. Sen konuş.
Merhaba.
Merhaba.
Afiyet olsun. Ne içiyorsunuz?
Beraber.
Yok mu?
Ay arkadaş heyecanlı galiba biraz.
Doldururuz.
Özür dilerim.
Aa.
Ya onun hatasını ben affettireyim. Masamız var, gelir misiniz? Gelmez misiniz? Gelir misiniz?
Ay gelelim.
Tamam, pardon. Ya Barış, saçmalama ya.
Oğlum bak, bakıyorlar.
Hadi gelsenize gerçekten. Beraber birer tane içeriz. Oğlum. Geç sen böyle dur ya. Geldin arkamda duruyorsun. <laughs> Ne yapalım? Merhaba. Ne içersiniz? Vodka? Barış koysana.
Jelibonu da at.
Oha ne
Daha ama bir dakika dur.
İyidir iyidir.
Ben anlamadım ki. Aa, ben de içmeyeceğim. Sakın ha içme. Bu ne ya? Pardon bir şey soracağım. O çok ağır, biz içemeyiz bunu.
İçersiniz içersiniz.
Şey Levent, isim neydi?
Mersi.
İsim neydi?
Pınar.
İsim neydi? Barış. Öyle bir koydum ki. Pınar. Pınar Gülcan. Afiyet olsun.
Arkadaşlar biz bir lavaboya gidip gelelim, tamam mı?
Nereye?
Biz köyde mi gidelim?
Tamam biz buradayız. Problem yok. İçkiniz burada.
Süper.
Rahat olun. Oğlum var ya. Of! Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Gelince konuş. Hep aynısını yapıyorsun. Bana bırakma baba. Gelince konuş yani. Gelecekler biraz sonra. 2 saat geçti lan.
Oğlum nerede bu kızlar ya?
Saat kaç oldu oğlum? Ben sana söyleyeyim.
5 oldu saat.
Gelmez onlar. Gelmez abi.
Oğlum kimse kalmadı mı?
Hayvan gibi gittim böyle böyle sıkıştırdın kızı oraya. Gelir mi abi?
Ya mekanda kimse kalmadı ya.
Kız Oğlum bak boş ver. Başka karılar herhalde. Problem yok.
Hadi bari temizliği yapalım da gidelim.
Olmazsa buradan başka bir yere geçelim ya.
Yok abi temizliği yapalım gidelim.
Bunu...
Bilmiyorsun amına koyayım ya.
Abi bunu içelim ya. Bunu içelim gidelim ya.
Hadi bunu içelim bunu içelim.
Hadi baba hadi.
Sabah 7 oldu ya.
Ne var şurada 4 kişi kaldı. Onlar da gitsin hep beraber gideriz ya. Problem yok.
Ben bu son olsun artık. Çalışan bir kadınım. Uykum geldi benim, yeter of!
Uykum geldi ya İlker. Oo kule uyumuş. Uyandıralım mı?
Oğlum uyandırma.
Uyandıralım lan.
Vallahi döver seni.
Anlatalım oğlum. Kızları anlatalım lan.
Oğlum yemin ediyorum döver.
Vallahi anlatalım.
Ben sana söyleyeyim kardeşim. Ben Allah!
Kule! Kule!
Oğlum ayı mısınız? Ayı mısınız?
Kule.
Oğlum hayvan mısınız sen ya?
Oğlum kalk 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 bak kalk.
Kardeşim bir kalk ya. Şşş.
Abi bir gidin başımdan ya.
Kardeşim bir kalk ya.
Ya
Bir gidin
Gökhan bir kalk, gözünü seveyim ya.
kalk kalk.
başımdan ya.
Gökhan.
Oğlum neler oldu oğlum?
Abi bir siktirin gidin ya.
Oğlum iki tane karı ayarladık.
İki kız ayarladık.
10 numara.
Abi bir git.
10 numara.
Var ya.
Bir kalk anlatalım ya. Şş Gökhan hadi kardeşim.
Kule.
Şş, hadi be. Şş, alo. Bir kalk ya. Bir kalk abicim ya.
Koyun ya, hep aynı.
Oğlum iki tane.
Hep aynı hikaye.
Ne aynı hikaye abi. İki tane karı ayarladık. Masaya kadar getirdik. Masaya kadar geldiler ya.
İçki ısmarladık kızlara.
Nerede? Nerede abi karılar nerede?
Tuvalete gittiler dönmediler.
<laughs> Abi ama neden biliyor musun? Bu dallamanın yüzünden gitti kardeşim.
Ya ne alakası var ya?
Böyle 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 böyle.
Ne alakası var ya?
Sıkıştırdın ya.
Malsınız sabaha kadar geziyorsunuz da ne oluyor sanki?
Abi niye malsın ya?
Hep aynı hikaye.
Ama ne oldu?
Bir dakika dur, viski alıp geliyorum. Viski alıp geliyorum, bekle.
Ne adam ya? Mekanı temizletti bize sabahın 7'sinde.
Abi saat sabah 9 oldu. Bırak abi şu içki Allah aşkına ya.
Abi ya Gökhan bir şey yok.
Her sabah 9'a kadar 9'a kadar ya.
Bu kadar azıcık koydum. Gözünü seveyim ya.
Abi beni rahat bırakın ya.
Gözünü seveyim. Gökhan oğlum.
Ne oldu abi karılar ne oldu? Gezdi gez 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 sabaha kadar ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Oğlum var ya ayarlamıştık ya. Masaya geldiler ismi. Birisi neydi? Pınar, biri Gülcan.
Pınar.
Tanıştık abi. Abi ne oldu? Bir dinle.
Aldın mı abi? Telefonunu aldın mı?
Dinle. Telefonu alamadım ya.
<laughs> Ya
Yine alamadım. <laughs> Yine alamadım ya.
Tuvaletten dönmediler ya.
ne oldu?
Ama tuvalete gitti kızlar bize ne yaptılar ne oldu? Kilitlediler bize.
Sonra?
He? Hesabı ödedik. Geldik.
Abi beni rahat bırak.
Ama ne oldu biliyor musun en azından? Ne oldu kardeşim? Gezmiş olduk.
Olduk.
Barış kardeşim, bu kadro senin için toparlandı. Bir tane eksiğimiz var. Yengesi çok ağır hasta olduğu için gelemedi Sevcan. Onu da burada kabul ederek seni öpüyoruz.
Barış'cığım kusurumuz olduysa birazcık affola. Burada amacımız seni ve misafirlerimizi güldürebilmek. Doğum günün kutlu olsun. Seni ve İrem'i çok seviyoruz.
İyi ki doğdun.
Yavrum seni çok seviyoruz.
Adamsın.
<laughs>
Bana dönüp yapacaksınız.
Kumarda mumarda ya. Boş ver, takılırız işte ya.
Ya Kule bir kere de itiraz etme amına koyayım ya.
<laughs> Bak gülme bana. Ben nasıl gülmeyeceğim lan o zaman? Neyse gülmeyeceğim. Tamam gülmem. Tamam.
Böyle olması lazım çekim bak. Tam buradan başlıyor. Şimdi prova yapıyoruz. Buradan başlıyor.
Ama çok tutuyorsun sen.
Tamam, keseriz onu.
Ya bunu bak ayıp olur.
Buradan başlıyor.
Kızar. Ben kızabilirim mesela bir şey olsa. Kızmam ama. Ha, Barış konuşsana.
Hadi konuşalım hadi.
Hadi konuşalım. Vodka? Burada oynayalım biraz. Burada takılalım biraz. Burada takılalım. Merhaba. Ne haber?
İyi sizler?
Afiyet olsun. Ne içiyorsunuz?
Mersi.
Heyecanlı bir arkadaş galiba.
Biraz sakar
<laughs> Birazcık.
Çok heyecanlandım.
galiba.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Eyvallah.
Masaya geçelim mi? Gelsenize beraber içelim. Gerçekten. <laughs> Tarık ya olmadı ya. Olmadı, ben yapamadım. Bay bay. Barış.
İlker uyandı.
Oğlum ayı mısın nesin abi ya?
Ya Göko, Göko, Göko.
Ayı mısın ya?
Bak anlatayım kardeşim sana.
Ya Kule, Kule.
Şimdi dinle. Yok.
Abi bir git ya.
Ya yok.